Çözümde inceleyeceğimiz yolları bilgiler halinden vermişiz. Bir okuyalım bakalım. Bir eşitsizlik çözümü için aşağıda verilen genel yol izlenir. Eşitsizlikte bulunan her çarpanın kökleri bulunur. İlk önce kökü bulacağız. Her bir çarpanımız neredeyse payda payda da kökleri bulacağız. Bulunan kökler eşitsizlik tablosunda, yani sayı doğrusu üzerinde az önceki örnekte yaptığımız gibi büyükten küçüğe dizeceğiz. Tamam, bu da bildiğimiz bir şey. Üçüncü olarak bir eşitsizlikte bir kökten tek sayıda varsa buna tek katlı kök, tek katlı kök. Çift sayıda varsa çift katlı kök denir. Yani şurada bir tane tek katlı kök örneği vermişiz biz. Şurasının içini sıfır yapan değer a'dır ve 2n artı bir tane tek sayı adedi kadar olduğu için bu a tek katlı köktür. Şurada da çift katlı kök örneği vermişiz. X eksi b'yi sıfır yapan x değeri b'dir. 2n tane, yani çift tane olduğu için çift katlı diyeceğiz. Devam edelim, dördüncüyü de okuyalım. Eşitsizliğin işareti tespit edilir. İşaret tespit etme de çok önemli bir şey. Eşitsizliğin işareti her çarpandaki en büyük dereceli terimin önündeki katsayının işareti alınarak ve bunların hepsini birlikte çarpılarak oluşmasından gelecek. Beşinci olarak eşitsizliğin işareti en büyük kökün sağından, az önceki örnekte de yaptığım gibi tablonun sağından başlayacağız. Sola doğru her köke geldiğimizde işaret değiştireceğiz. Ancak işaret değiştirme çift katlı köklerde olmayacak, tek katlı köklerde olacak. Çift katlı köklerde işaret değiştirilmez. Bir eşitsizlikte çift sayıda aynı kökten bir daha yazmışız biz aynı buradaki hatırlatmayı. Yani 2 tane bir kökü, 20 tane bir kökü veya işte 28 tane bir kökü gibi çift sayıda var sonra çift katlı kök diyeceğimizi bir daha hatırlatalım. Son olarak fx büyük 0 veya fx büyük eşit 0 ise eşitsizliğin pozitif olduğu bölgeler çözüm kümesi olarak alınacak veya fx'in sıfırdan küçük küçük eşit olduğu yerler soruluyorsa tabloda negatif olan yer alınacak. Bu birkaç kez okunarak zihne yerleştirilmesi lazım. Tabii ki örneklerle daha da iyi olacağını umuyoruz. Bir örnekle izah etmeye çalışalım. Önceki örneğimize benzer bir tane tablo yapayım ben ilk önce. Tabloyu yapalım. X'lerin değişim aralığını eksi sonsuz artı sonsuz arasında inceleyeceğiz. Acaba bu fonksiyonumuz işaret olarak nasıl davranır bize? Buna bakacağız. Biz o zaman şurada kök bulmamız lazım. Şunu sıfır eşitleyeceğim, bunu sıfır eşitleyeceğim, bunu sıfır eşitleyeceğim. Mesela bunu sıfır eşitlesem kökümüz eksi 5. Bir tane kök buldum. Bunu sıfır eşitlesem kökümüz 2. Bir kök daha buldum. Burada da bir kökümüz daha var. Bunu sıfır eşitleyince 0. Sıraya dikkat ederek tek satır halinde bütün köklerimi yazıyorum. Tek katlı kök, tek katlı kök, tek katlı kök. Hepsini yazdım. Az önceki tabloda söylediğimiz işleri yapıyorum. Her birinin önündeki işarete bakıyorum. Şuradaki işaret artı. Şuradaki işaret eksi. Şuradaki işaret artı. Çarpıyorum üçünü birden, eksi çıkıyor. O eksiyi tablonun en sağ tarafına yazıyorum. Yazdım.
Yaptığımız iş budur. Kökleri buldum. Tabloya yerleştirdim. İşareti tespit ettim. Tek katlı kök, işaret değişir, eksiden artıya geçer. Artıdan eksiye, eksiden artıya bir daha değiştim. Şimdi olay bitiyor. Negatif olan yer istenmiş benden. Biz eşitsizlikte istenen yeri tarıyorduk. Öyle anlaşmıştık ilk dersimizden itibaren. İşte bizden istenen bu. Sıfıra eşitlik yok. O zaman açık aralık, yani eksi 5'ten sıfıra birleşim 2'den artı sonsuza kadar olan yer bizim çözüm kümemiz. İşte çözüm kümemiz bu olacak. Tek satır halinde yapacağız. Bir başka örnekle bir test sorusuyla devam ediyoruz. Eşitsizliğini sağlayan x'in kaç farklı tam sayı değeri var? Burada birinci ifademiz, ikincisi ve üçüncüsü. Kök bulacağım. Bunu sıfır eşitlersem bunun içindeki x değeri, sıfır yapan x değeri eksi 1. Şurası 2, şurası 5. Tamam, biz bunları tabloya taşıyacağız. Fakat paldır küldür taşıyamayız. Biz bu bütün ifadeye, bu kalabalık ifadeye fx diyeyim ben. Buraya uzun uzun taşımayayım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bu kökleri nasıl işaretleyeceğim? 2005 tane eksi 1 var. Tek katlı kök demek bu. Bu tek katlı. 2006 tane 2 var. Bu çift katlı kök demek. 5 sayısından 2007 tane var. Bu da tek katlı kök. İşte bu önemli. Sıraya göre eksi 1 tek katlı kök. Tek katlı yazdık. 2 çift katlı. Çift çizgiyle göstereceğiz biz bunları. Söylemiştik. Çift çizgiyle gösterdik. 5 tek katlı. 5'i de tek katlı olarak yazdık. İşin önemli bir kısmını hallettik. Şimdi işaret tespiti gerekli. Artı x'in 2005. kuvveti artı. Eksi x'in 2006. kuvveti artı. Artı x'in 2007. kuvveti artı. 3 tane artıyı çarpıyorum. Eşittir artı çıkıyor. Bunu kökün, bu köklerin işareti gibi oluyor. Yani ifadeden işareti, artıyı sağ tarafa koyuyorum. Tek katlı kökte işaret değiştiriyorum. Çift katta değiştirmiyordum. Bunu unutmayacağız. Gene tek katlı bir daha değiştiriyorum. Bizden sıfırdan küçük olan yer istenmiş. Sıfıra eşitlik yok. Sıfırdan küçük olan burası. Tamam, burayı alacağım. Açık aralık eksi 1, 5 aldım. Şunu biraz düzgün yazalım. Eksi 1, 5'i aldık. Fakat burada dikkat edilmesi gereken aradaki iki değeri buraya 0 yapar. 2 bizim çözüm kümemizin içine denk düştü. Fakat sıfıra eşitlik olmadığı için o 2 problem çıkaracağından 2'yi attık. İşte bizim çözüm kümemizin doğru yazılışı bu. Bunun bir yazılışı daha var. Ben onu da yazayım. Eksi 1'den 2'ye kadar birleşim 2'den 5'e kadar. 2 alınmadı. Uç noktalar açık oldu. Kaç farklı tam sayı değeri var demişti bana. Kaç farklı tam sayı değeri var? Şu aradaki tam sayılar eksi 1 ile 2 arasında 0, 1, 2 tane burada var. Bu aradaki tam sayılar 3 ve 4. 2 burada var, 2 de burada var. 4 tane var. Cevap C seçeneği olmalı.
Karışık gibi gözükse de yaptığımız işlemleri izah etmeye çalıştık. Şimdi devam ediyoruz. Gene bildiğimiz şey, hatırlatmalar bunlar. Fx çarpı gx'in sıfırdan küçük eşit, büyük eşit olması da aynı olay. Fakat sıfıra eşitlikte uçlar dahil ediliyor. Önceki yaptığımız işin aynısını yapacağız. Fakat uçları dahil edeceğiz. İşte bu soruyla izah etmeye çalışalım. Büyük eşittir 0. Şunu çözecekmişiz. Büyük eşittir 0. O zaman birinci ifademiz, ikincisi ve üçüncüsü. Burada dikkat edilirse eksi x küp birinci ifade çarpı. Şurası x eksi 2'nin parantez karesi çarpı x eksi 1'in kübü şeklinde bir eşitsizlik çözüyormuşuz biz. Bunun içini 0 eşitlesem 1'dir kökümüz. 3 tane olduğu için tek katlı. Ben t ile göstereyim tek katlıyı. Şunun içini 0'a eşitliyorum. 2'dir bu kökümüz. 2'dir bu. 2 tane olduğu için çift katlı. Eksi x küp, x'in kübü yani tek katlı 0 kökü demektir. Bu 0 olur burası. Yine ben bunları tabloya taşırsam şöyle. Şuraya x, bunun hepsi fx'ti. Sıraya da dikkat ediyorum. 0, 1, 2, 0 tek katlı, işte burada. 1 tek katlı, o da burada. 2 çift katlı, onu da şuraya yazdık. Olayımız bitti. Şimdi işaret tespit ediyorum. Kökleri buldum. Tabloyu yaptım. İşaret tespit ediyorum. 3 tane ana hareketimiz var. Kökleri bulduk. Tabloyu yaptık. İşaretimiz de şu. Eksi x küpün önünde eksi var. Artı x'in karesi artı. Artı x'in kübü artı. Şunları çarpıyorum ben. Önüme eksi çıkıyor. Bu eksiyi tablonun sağ tarafına getirip yapıştırıyorum. Eksi. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyorum. Tek katlı da değiştirdim. Bir daha değiştirdim. Büyük eşittir 0 olan yer şurası. Fakat sıfıra eşit olan yer. Bir de burası var. Tam böyle iki noktası var yani. Yani çözüm kümemiz sıfıra eşitlik olduğu için kapalı aralık 0, 1. Birleşim bu aralığın dışında bir de iki noktası var. İşte çözüm kümemiz böyle olmalı. Şimdi bu yaptığımız yan yana çarpım şeklindeki ifade kesirli de olabilir. Yani ne demek istiyorum? Fx'i gx'e bölüyorum. Gx'e bölüyorum. Küçük eşittir 0 veya küçük 0, büyük 0, büyük eşittir 0 gibi kesirli ifadelerde de aynı işlemi uygulayacağız. Uzatmaya gerek yok. Gene bir örnekle bunu da izah etmeye çalışalım. Şimdi burada bir ifademiz var. Burada da bir ifademiz var. Burada da bir ifademiz var. Biz buradan kök bulmamız gerekiyor. Kök bulacağız ama şu içeride bir x çarpanı var. Ben bir aşama daha yazsam, yani 2 eksi x'in 2004. kuvveti dursun çarpı, burada x çarpanı var, o x'i dışarıya x üzeri 2003 alsam çarpı, 3 eksi x kalır burada, x dışarıya çıkarsa o da 2003. kuvveti bölü, ifademiz buymuş, eksi x üzeri 2005. Şimdi kökleri tespit edip sıfırdan küçük olduğu duruma göre işaretini bulalım. Şurada bir kökümüz var. 2'dir bunun içindeki kök. 2004 kere var. Yani 2'miz Çift katlı 2004 kere. Şurada bir 0 kökü var. 2003 kere var. Tek katlı. Şuradaki 0 tek katlı. Şurada da bir 3 kökü var. O 3 kökü 2003 kere. Bu da tek katlı. 3 de tek katlı. Son olarak şurada da bir 0 var. 2005 kere. Bu da tek katlı. Yani burada 0, 2003 kere burada, 2005 kere burada. Burası 0 çift katlı olacak. Yani köklerimiz 0, 2, 3 oldu. Çift, çift, tek oldu. Yani çift katlı kök, çift katlı kök, tek katlı kök. Ben bunlar ışığında tablo yapsam. Yani şuraya x, buraya fx desem. Köklerimi de 0 çift katlı, 2 çift katlı, 3 tek katlı diye 3, 3 dedik, 3 dedik. Şurasını 2 dedik, şuraya da 0 dedik. İşte kökleri buldum. İşaret tespiti yapıyordum. İşaret tespiti de yapalım. Eksinin 2004. kuvveti buradan bir artı gelir. Artının 2000. artı gelir. Eksinin 2003. kuvveti eksi gelir. Yukarıdan bir eksi gelecek bizim karşımıza. Aşağıda da bir eksi vardı. Eksi 2000, eksi x üzeri 2005. Bir de o eksi. Eksi bölü eksi artı. Yani artıyla başlayacağım sağdan. Artıyla başladım. Tek katlı kökte işaret değiştiriyorum. Çift katta değişmiyorum, değişmiyorum. Yani şuralar eksi, şuralar eksi, burası artı. Küçük sıfır olan yeri buluyordum ben. Küçük sıfır olan yeri buluyorum. Yani küçük sıfır olan yer şurası. Sıfıra eşitlik olmadığından eksi sonsuzdan 3'e kadar açık aralık yazacağım. Fakat aradaki 0, 0 yapar fonksiyonumuzu. 2 de 0 yapar. Biz sıfıra eşitlik istemiyoruz. Onları atmamız lazım. 0 ve 2'yi attık. Çözüm kümemiz şöyle bir şey olacak. Çözüm kümesini bulduk. Tam sayılardan en büyüğünü bulalım dedi. Burada en büyük tam sayı tabii ki şu aradaki tam sayılardan 3'ü almadıktan sonra 2, 1, 0 diye bir sürü tam sayımız var. Ama 0 ve 2 de istenmeyenlerdi. 2 ve 0 da istenmeyendi. Demek ki doğru cevabımız 1'miş. Bunu sağlayan en büyüğü 1'miş. Çözümde inceleyeceğimiz yolları bilgiler halinden vermişiz. Bir okuyalım bakalım. Bir eşitsizlik çözümü için aşağıda verilen genel yol izlenir. Eşitsizlikte bulunan her çarpanın kökleri bulunur. İlk önce kökü bulacağız. Her bir çarpanımız neredeyse payda payda da kökleri bulacağız. Bulunan kökler eşitsizlik tablosunda, yani sayı doğrusu üzerinde az önceki örnekte yaptığımız gibi büyükten küçüğe dizeceğiz. Tamam, bu da bildiğimiz bir şey. Üçüncü olarak bir eşitsizlikte bir kökten tek sayıda varsa buna tek katlı kök, tek katlı kök. Çift sayıda varsa çift katlı kök denir. Yani şurada bir tane tek katlı kök örneği vermişiz biz. Şurasının içini sıfır yapan değer a'dır ve 2n artı bir tane tek sayı adedi kadar olduğu için bu a tek katlı köktür. Şurada da çift katlı kök örneği vermişiz. X eksi b'yi sıfır yapan x değeri b'dir. 2n tane, yani çift tane olduğu için çift katlı diyeceğiz.
Devam edelim, dördüncüyü de okuyalım. Eşitsizliğin işareti tespit edilir. İşaret tespit etme de çok önemli bir şey. Eşitsizliğin işareti her çarpandaki en büyük dereceli terimin önündeki katsayının işareti alınarak ve bunların hepsini birlikte çarpılarak oluşmasından gelecek. Beşinci olarak eşitsizliğin işareti en büyük kökün sağından, az önceki örnekte de yaptığım gibi tablonun sağından başlayacağız. Sola doğru her köke geldiğimizde işaret değiştireceğiz. Ancak işaret değiştirme çift katlı köklerde olmayacak, tek katlı köklerde olacak. Çift katlı köklerde işaret değiştirilmez. Bir eşitsizlikte çift sayıda aynı kökten bir daha yazmışız biz aynı buradaki hatırlatmayı. Yani 2 tane bir kökü, 20 tane bir kökü veya işte 28 tane bir kökü gibi çift sayıda var sonra çift katlı kökleyeceğimizi bir daha hatırlatalım. Son olarak fx büyük 0 veya fx büyük eşit 0 ise eşitsizliğin pozitif olduğu bölgeler çözüm kümesi olarak alınacak veya fx'in sıfırdan küçük küçük eşit olduğu yerler soruluyorsa tabloda negatif olan yer alınacak. Bu birkaç kez okunarak zihne yerleştirilmesi lazım. Tabii ki örneklerle daha da iyi olacağını umuyoruz. Bir örnekle izah etmeye çalışalım. Önceki örneğimize benzer bir tane tablo yapayım ben ilk önce. Tabloyu yapalım. X'lerin değişim aralığını eksi sonsuz artı sonsuz arasında inceleyeceğiz. Acaba bu fonksiyonumuz işaret olarak nasıl davranır bize? Buna bakacağız. Biz o zaman şurada kök bulmamız lazım. Şunu sıfır eşitleyeceğim, bunu sıfır eşitleyeceğim, bunu sıfır eşitleyeceğim. Mesela bunu sıfır eşitlesem kökümüz eksi 5. Bir tane kök buldum. Bunu sıfır eşitlesem kökümüz 2. Bir kök daha buldum. Burada da bir kökümüz daha var. Bunu sıfır eşitleyince 0. Sıraya dikkat ederek tek satır halinde bütün köklerimi yazıyorum. Tek katlı kök, tek katlı kök, tek katlı kök. Hepsini yazdım. Az önceki tabloda söylediğimiz işleri yapıyorum. Her birinin önündeki işarete bakıyorum. Şuradaki işaret artı. Şuradaki işaret eksi. Şuradaki işaret artı. Çarpıyorum üçünü birden, eksi çıkıyor. O eksiyi tablonun en sağ tarafına yazıyorum. Yazdım. Yaptığımız iş budur. Kökleri buldum. Tabloya yerleştirdim. İşareti tespit ettim. Tek katlı kök, işaret değişir. Eksiden artıya geçer. Artıdan eksiye, eksiden artıya bir daha değiştim. Şimdi olay bitiyor. Negatif olan yer istenmiş benden. Biz eşitsizlikte istenen yeri tarıyorduk. Ön anlaşmıştık ilk dersimizden itibaren. İşte bizden istenen bu. Sıfıra eşitlik yok. O zaman açık aralık, yani eksi 5'ten sıfıra birleşim 2'den artı sonsuza kadar olan yer bizim çözüm kümemiz. İşte çözüm kümemiz bu olacak. Tek satır halinde yapacağız. Bir başka örnekle bir test sorusuyla devam ediyoruz. Eşitsizliğini sağlayan x'in kaç farklı tam sayı değeri var? Burada birinci ifademiz, ikincisi ve üçüncüsü. Kök bulacağım. Bunu sıfır eşitlersem bunun içindeki x değeri, sıfır yapan x değeri eksi 1. Şurası 2, şurası 5. Tamam, biz bunları tabloya taşıyacağız. Fakat Paldır küldür taşıyamayız. Biz bu bütün ifadeye, bu kalabalık ifadeye fx diyeyim ben. Buraya uzun uzun taşımayayım. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bu kökleri nasıl işaretleyeceğim? 2005 tane eksi 1 var. Tek katlı kök demek bu. Bu tek katlı. 2006 tane 2 var. Bu çift katlı kök demek. 5 sayısından 2007 tane var. Bu da tek katlı kök. İşte bu önemli. Sıraya göre eksi 1 tek katlı kök. Tek katlı yazdık. 2 çift katlı. Çift çizgiyle göstereceğiz biz bunları. Söylemiştik. Çift çizgiyle gösterdik. 5 tek katlı. 5'i de tek katlı olarak yazdık. İşin önemli bir kısmını hallettik. Şimdi işaret tespiti gerekli. Artı x'in 2005. kuvveti artı. Eksi x'in 2006. kuvveti artı. Artı x'in 2007. kuvveti artı. 3 tane artıyı çarpıyorum. Eşittir artı çıkıyor. Bunu kökün, bu köklerin işareti gibi oluyor. Yani ifadeden işareti artıyı sağ tarafa koyuyorum. Tek katlı kökte işaret değiştiriyorum. Çift katlı değiştirmiyordum. Bunu unutmayacağız. Gene tek katlı bir daha değiştiriyorum. Bizden sıfırdan küçük olan yer istenmiş. Sıfıra eşitlik yok. Sıfırdan küçük olan burası. Tamam, burayı alacağım. Açık aralık eksi 1, 5 aldım. Şunu biraz düzgün yazalım. Eksi 1, 5'i aldık. Fakat burada dikkat edilmesi gereken aradaki iki değeri buraya 0 yapar. 2 bizim çözüm kümemizin içine denk düştü. Fakat sıfıra eşitlik olmadığı için o 2 problem çıkaracağından 2'yi attık. İşte bizim çözüm kümemizin doğru yazılışı bu. Bunun bir yazılışı daha var. Ben onu da yazayım. Eksi 1'den 2'ye kadar birleşim 2'den 5'e kadar. 2 alınmadı. Uç noktalar açık oldu. Kaç farklı tam sayı değeri var demişti bana. Kaç farklı tam sayı değeri var? Şu aradaki tam sayılar eksi 1 ile 2 arasında 0, 1, 2 tane burada var. Bu aradaki tam sayılar 3 ve 4. 2 burada var, 2 de burada var. 4 tane var. Cevap C seçeneği olmalı. Karışık gibi gözükse de yaptığımız işlemleri izah etmeye çalıştık. Şimdi devam ediyoruz. Gene bildiğimiz şey. Hatırlatmalar bunlar. Fx çarpı gx'in sıfırdan küçük eşit, büyük eşit olması da aynı olay. Fakat sıfıra eşitlikte uçlar dahil ediliyor. Önceki yaptığımız işin aynısını yapacağız. Fakat uçları dahil edeceğiz. İşte bu soruyla izah etmeye çalışalım. Büyük eşittir 0. Şunu çözecekmişiz. Büyük eşittir 0. O zaman birinci ifademiz, ikincisi ve üçüncüsü. Burada dikkat edilirse eksi x küp birinci ifade çarpı. Şurası x eksi 2'nin parantez karesi çarpı x eksi 1'in kübü şeklinde bir eşitsizlik çözüyormuşuz biz. Bunun içini 0 eşitlesem 1'dir kökümüz. 3 tane olduğu için tek katlı. Ben t ile göstereyim tek katlıyı. Şunun içini 0'a eşitliyorum. 2'dir bu kökümüz. 2'dir bu. 2 tane olduğu için çift katlı. Eksi x küp, x'in kübü yani tek katlı 0 kökü demektir. Bu 0 olur burası. Yine ben bunları tabloya taşırsam şöyle.
Şuraya x, bunun hepsi fx'ti. Sıraya da dikkat ediyorum. 0, 1, 2, 0 tek katlı, işte burada. 1 tek katlı, o da burada. 2 çift katlı, onu da şuraya yazdık. Olayımız bitti. Şimdi işaret tespit ediyorum. Kökleri buldum. Tabloyu yaptım. İşaret tespit ediyorum. 3 tane ana hareketimiz var. Kökleri bulduk. Tabloyu yaptık. İşaretimiz de şu. Eksi x küpün önünde eksi var. Artı x'in karesi artı. Artı x'in kübü artı. Şunları çarpıyorum ben. Önüme eksi çıkıyor. Bu eksiyi tablonun sağ tarafına getirip yapıştırıyorum. Eksi. Çift katlı kökte işaret değiştirmiyorum. Tek katlı da değiştirdim. Bir daha değiştirdim.